TOGG resmi sosyal medya hesabı Twitter üzerinden yaptığı paylaşımla takipçilerini heyecanlandırdı. Gemlik'te yükselen fabrikada çalışmalar ve tesislerdeki son durum hakkında bilgi verildi. Açıklamada boya binasının yüzde seksen sekizi, gövde binasının yüzde yetmiş altısının tamamlandığı, üretim hattının da robotlarının yerleştirilmesine başlandığı belirtildi. Gövde tesisinin ise yüzde yetmiş altısı bitirildi. Montaj binasında ise çalışmaların yüzde yetmiş dokuzu tamamlandı. Üretim hattı robotlarının da yerleştirilmesine başlandı. Bu kapsamda on iki bin sekiz yüz otuz iki metre elektrik kablosu, yirmi yedi bin üç yüz seksen altı metre boru hattı döşendi.